Herkese merhabalar. Acil Matematik kanalına tekrardan hoş geldiniz. Ben Matematik Feneri kanalından Mehmet Demir hocanızla onuncu sınıflar sonbahar ödev föyünde kombinasyon birinci testiyle karşınızdayız. Öncelikle Matematik Feneri ve Acil Matematik kanalına abone olursanız mutlu olurum. Şimdi ilk sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar kombinasyon testimize. altının ikili kombinasyonları artı yedinin üçlü kombinasyonları artı sekizin birli kombinasyonu toplamının sonucu kaçtır demiş. Burada yine permütasyon anlattığımız gibi kısa bir yöntem var. altının ikili kombinasyonlarını yazarken altı çarpı beş bölü iki çarpı bir. yedinin üçlü permütasyon yazarken yediden üç adım geri gidiyoruz. yedi, altı, beş, aşağıda da üç, iki, bir. sekizin birli seçimleri zaten ne olacak? sekiz olacak. Hemen sadeleştirmelerimizi yapalım. Şu gitti. on beş artı otuz beş artı sekizden elli sekiz. Yani birinci sorumuzun doğru cevabının D seçeneği olduğunu ne yapmış olacağız değerli arkadaşlar? Söylemiş olacağız. İkinci sorumuza devam ediyoruz. iki n artı birin iki n'li permüta kombinasyonları artı n artı beşin n artı dörtlü kombinasyonlarının toplamı otuz olduğuna göre n kaçtır? Şimdi değerli arkadaşlar biliyorsunuz ki e, n'in birli kombinasyonlarıyla n'in n eksi birli kombinasyonları birbirine ne olmak zorunda? Eşit. Tabii ki aynı şekilde n'in ikili kombinasyonlarıyla n'in n eksi ikili kombinasyonları gene birbirine eşit olmak zorunda. Neydi kural? Alttakilerin toplamı üste eşit olduğu sürece ben ne yapabiliyordum? Bu iki kombinasyon eşit olduğunu söyleyebiliyordum. O zaman siz de buradan, çünkü bunu açmak normal şartlarda tabii kombinasyonun iki türlü yapma şansımız var burada. Bir faktöriyel yardımıyla bir de normal sistemle. Ben önce birinci yoldan normal sistemle. O zaman diyorum ki iki n artı birin iki n'li kombinasyonları iki n artı birin birli kombinasyonları eşit olmalı. Çünkü alttakilerin toplamı üstü veriyor. N artı beşin n artı dörtlü kombinasyonları n artı beşin birli kombinasyonları ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. O zaman iki n artı birin birli kombinasyonları ile n artı beşin birli kombinasyonları toplamı otuz. E zaten birli seçimler kombinasyonun üzerinde yazan sayı kadardır. iki n artı bir artı n artı beş buradan üç n artı altı otuzdan otuzu karşı altıyı karşı attığımızda yirmi dört. N ne gelmiş olacak buradan? sekiz olarak karşımıza gelmiş oldu. Şimdi tabii ki bunu hatırlamayabilirsiniz. O zaman ne yapacaksınız? Faktöriyel. Çünkü n'in r'li kombinasyonları n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel r faktöriyel olarak yazılabiliyordu. O halde ikinci yol dediğimizde burada iki n artı birin iki n'li kombinasyonları iki n artı bir faktöriyel bölü iki n artı bir eksi iki n faktöriyel çarpı iki n faktöriyel. Şöyle alalım ki belli olsun. O zaman iki n artı bir faktöriyel bölü. Burada bunlar gidecek. bir faktöriyel zaten bir. iki n faktöriyel olarak gelecek. Her zaman büyük faktöriyelin içinde küçük faktöriyel ne yapardı? Bulunurdu. O zaman ben bunu iki n faktöriyel çarpı iki n artı bir olarak yazarsam iki n faktöriyeller birbirini götürünce üst taraf iki n geldi. Aynı mantıkla yan tarafı yaptığımızda şöyle n artı beş faktöriyel bölü. Bundan bunu çıkartırsak yine bir kalacak. bir faktöriyel çarpı n artı dört faktöriyel. Yukarıdakini n artı dört faktöriyel çarpı n artı beş bölü n artı dört faktöriyel olarak yaptığımda da yine ne gelmiş olacak cevabımızın n artı beş. Zaten bundan sonraki bunları bulduktan sonra yine sistem buraya otomatik olarak geldiğini görebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımızın C seçeneği olduğunu ne yapmış olacağız buradan söylemiş olacağız. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. dört tane n'in ikili permütasyonları üç tane n'in üçlü kombinasyonu eşit eşitliği verilmiş. Buna göre n kaçmış? Nereye kaçmış? N ikili permütasyonları n çarpı n eksi bir basit yolla. N'in üçlü kombinasyonları ise n, n eksi bir, n eksi iki bölü üç çarpı iki çarpı bir. Çok güzel. Şunlar birbirlerini her türlü sadeleştirecekler. Çünkü sıfır değiller. E, o zaman dört kere üç burası altı. altı kere dört yirmi dört eşittir n eksi ikiden at eksi ikiyi bu tarafa n ne gelmiş oldu? yirmi altı. Üçüncü sorumuzun doğru cevabının ne geldiğini görmüş oluyoruz buradan arkadaşlar. A seçeneği geldiğini görüyoruz. Dördüncü sorumuzda kombinasyon bir testimize devam ediyoruz. A bir, B iki, C üç A kümesinin en çok üç elemanlı alt kümelerin sayısı kaçtır demiş. Şimdi A kümesinin önce nesini bulman gerekiyor? Eleman sayısını tabii ki. Burada eleman sayısı önemli. altı elemanlı. En çok üç. Şimdi senin cebinde en çok beş lira var desem sen ne anlarsın bundan? beş lira olabilir, dört lira olabilir, iki lira olabilir, bir lira olabilir veya para olmayabilir. O zaman biz en çok üçlü aldık. Sonra ikiye düşeceğiz. Sonra bire düşeceğiz. En sonda da sıfır. Yani hiç olmayanı da unutma burada. Altın üçlüsü altı, beş, dört, üç, iki, birden yirmi. Altın ikilisi altı, beş, iki, birden on beş. Altının birlisi zaten altı, sıfırlısı da boş küme bir. yirmi artı on beş artı yediden kırk iki. Yani cevabımız E seçeneği olarak karşımıza ne yapacak? Gelmiş olacak. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz.
altı doktor arasından en az üç, en çok beş kişilik kaç farklı ekip oluşturulabilir demiş. Şimdi önce en az üç dediğinden dolayı bir de en çok beş dediğinden dolayı altının üçlüsü, altının dörtlüsü ve altının beşlisi. En çok beş, en az üç. Yapacak bir şeyimiz yok. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bu altının ikilisi demek biliyorsunuz. altı, beş, iki, bir. Bu da altının birlisi demek. altı gelecek. Şurası da gitti yirmi geldi. Burası gitti on beş geldi. Burası da altı oldu. O yüzden toplam kırk bir, yani doğru cevabımız C seçeneği olarak karşımıza geldi. Altıncı sorumuzla devam edelim. Şekilde A D F G dikdörtgen üzerinde yedi tane nokta gösterilmiştir. Buna göre bu noktaların herhangi ikisinden geçen en çok kaç farklı doğru çizilebilir? Şimdi arkadaşlar biz sanki burada, burada tüm noktalar, tüm noktalardan doğru geçecekmiş gibi düşünüyoruz. yedinin ikilisi diyoruz. Eksi. Şuradaki dört tane noktadan yalnız bir doğru geçer. Onu çıkartıyoruz ama o bir nokta, bir doğruyu da çıkarttığımız için eklememiz gerekiyor. Şu üç noktadan bir tane doğru geçer. O üçün ikilisini çıkartıyoruz ama onu yine eklememiz gerekiyor çıkarttığımız için. Şunlarda bir sıkıntı yok. Zaten onları seçtiğimizde bir doğru. Şunları seçtiğimizde bir doğru gelmiş olacak. yedinin ikilisi yedi, altı, iki, birden yirmi bir. Eksi dördün ikilisi dört, üç, iki, birden şöyle yazalım. Artı bir. üçün ikilisi üçün birlisi üç artı bir. Şurada sadeleştirme işlemimizi yapacak olursak yirmi bir eksi altı artı bir eksi üç artı bir gelmiş olacak. O da bize matematiksel olarak yirmi birden yirmi iki, yirmi üçten ne çıkarmamız gerekecek? dokuzu çıkartmamız gerekecek. Yani altının sorunun cevabı on dört olarak karşımıza gelecek. Burada artı birleri unutmayınız arkadaşlar. Çünkü siz burada ikileri çıkarttığınızda burada eklediğiniz doğruyu ne yapmış oluyorsunuz? Sistemden çıkartmış oluyorsunuz. Çünkü A, B, B, C, C, D, A, C, A, D, B, C, B, D bunları hepsini çıkartıyorsunuz. O zaman siz zaten orada eklediklerinizde de çıkartmış oluyorsunuz. Evet. Yedinci soru ne diyor bakalım. A, B ve C birer tek sayıdır. dört küçük A küçük B küçük C küçük on beş olmak üzere A çarpı B çarpı C çarpımı alabilecek kaç farklı değer vardır demiş. Şimdi burada dörtten sonra beş, yedi, dokuz, on bir, on üç sayılarından biri gelecek. E sonuçta ben burada üç tane rakam seçeceğim. Yani beşin üçlüsü demem benim için yeterli. O da beş, dört, üç, üç, iki, birden cevabın on tane farklı. Çünkü ben hangi üçlüyü seçersem rakam hangi üçlüyü seçersem sayılar birbirinden farklı olduğu için üçünün de çarpımı birbirinden ne olmak zorunda olacak? Farklı olmak zorunda olacak değerli arkadaşlar. sekizinci sorumuza devam edelim.
Şekilde üç satır ve dokuz hücreden oluşan bir tablo veriliyor. Verilen dokuz hücreden iki tane seçilerek aynı renge boyanacaktır diyor. Seçilen hücreler aynı satırda olmadığına göre boyama işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir diyor. O zaman dokuzun ikilisini seçelim. Ne kadar var? dokuz, sekiz, iki, bir. Kaç tane böyle ikili seçme şeyim var? otuz altı tane. Şimdi benim seçebileceğim, bakın. Şu aynı satırda olabilecek. Şu da aynı satırda olabilecek. Bir de şu da aynı satırda olabilecek. üç tane seçebiliyorum. Değil mi bak? Şu yani bir, iki, üç dersem bir, iki, bir, üç, iki, üç. Yani üç tanesi aynı satırda ikili olacak şekilde yapabiliyorum. Bir satır için bunu yapabiliyorsam üç satır için dokuz tane yapabilirim. O zaman otuz altıdan dokuzu çıkarttığımda da yirmi yedi tane. Yani doğru cevabımızın D seçeneği olduğunu söyleriz. Basit düşüneceksin bu sorularla. Çok ayrıntıya girersen sorularda hata yapma riskini çok arttırabilirsin arkadaşım. Buna dikkat et. Ne yaptık biz? dokuzun ikilisi. Her ikiliyi seçtik. Satırda olmayacak diyor. E ben bir satırda kaç tane aynı ikili seçebileceğime baktım. üç tane baktım. O zaman üç satır olduğu için dokuz tane olması gerekiyor dedim. otuz altıdan dokuzu çıkarttım. yirmi yediyi buldum. Okey. dokuzuncu sorumuza devam edelim. Bir kümedeki en küçük eleman kümenin eleman sayısından büyük ise o kümeye güçlü küme de diyelim. Örneğin ben yani bu sorularda yukarı çok anlamayabilirsiniz bazen. Biz de anlamıyoruz. Ama şu örnek bize çok net bir şekilde her şeyi anlatıyor. beş, altı, yedi, sekiz kümesinin en küçük elemanı olan beş, kümenin eleman sayısı olan dörtten büyük olduğundan A kümesi güçlü kümedir. Hmm, yani buradaki eleman sayısından büyük elemanlar olmak zorunda. Bak bu kümedeki en küçük eleman kümenin eleman sayısından büyük olacak. B kümesi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kümesinin en az iki elemanlı alt kümelerinden kaç tanesi güçlü kümedir demiş. Şimdi arkadaşlar burada en az iki elemanlı, burası çok önemli. iki elemanlı seçtiğimizde o zaman bizim en küçük elemanımız üçte başlayacak. Yani iki elemanlı seçtiğimizde bizim kümemiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi güçlü küme olmasını istiyorsak bir ile iki olmaması gerekiyor. O zaman geriye beş eleman kalıyor. Bunlardan iki tane seçeceğim için on yapacak. Buradan hangi ikiliyi seçerseniz seçin. ikiden daha büyük bir sayı olacağından dolayı sıkıntı yok. üç elemanı seçmek için bu sefer bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yaptığımızda bir, iki, üç yazamayacağız. Çünkü üçten büyük olmak zorunda elemanlarımız. O da dördün üçlüsünden dört tane gelecek. dört elemanı seçmeye kalkarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi bir daha yazdığımızda şu dördünü yazamayacağız ama geriye üç eleman kalacak. E sen üç elemandan nasıl dört elemanlı bir küme yazabilirsin? Yazamazsın. Demek ki bundan sonra daha büyük bir şey yazamayacağından dolayı sadece bu iki durum olacaktır. Bunların cevabı da Ceyhan seçeneği on dört olmuş olacaktır değerli arkadaşlar. onuncu sorumuzla devam edelim. Şekilde D bir, D iki, D üç, D dörde paralel, D beş, D altı, D yedi, D sekiz, D dokuza paralel doğrularımız var. Buna göre şekilde bir köşesi K olan kaç farklı paralel kenar vardır demiş.
Şimdi bu köşenin seçilebilmesi için sevgili arkadaşlar, bu köşenin seçilebilmesi için yani benim ne yapmam lazım? D iki ve D sekiz doğrularını seçmem lazım. Başka çarem yok. Çünkü K burada olmak zorunda. Yani ben D ikiyi ve D sekizi otomatik olarak seçmek zorundayım. O zaman artık bu doğruların bir daha seçilme şansı kalmayacak. O zaman geriye kaç tane? Sonuçta bir tane, iki tane buradan, iki tane de yataydan seçmek zorunda değil misin? Sen birini ve birini seçtiğine göre o zaman arkadaşlar biz paralel kenar seçmek için iki düşey, iki yatay seçiyorduk. E bir düşey, bir yatayı seçtiğimize göre geri kalan üç tane düşeyden bir tane, dört tane yataydan bir tane, on iki tane farklı paralel kenar ne yapabiliyoruz? Biz bu sistemde yazabiliyoruz. on birinci sorumuzla devam ediyoruz. beş berber dört bakkal arasından üç kişi seçilecektir. Buna göre seçilecek grupların kaç tanesinde her meslekten en az bir kişi bulunur demiş. Yani bunu şöyle anlayacağız. Bir berber, iki bakkal, iki berber, bir bakkal veya başka türlü olmayacak zaten. üç berber seçersen olmaz veya üç bakkal seçersen olmaz. iki berber, bir bakkal, şöyle yazalım. Veya bir berber, iki bakkal olacaktır. O zaman beşin ikilisi çarpı dördün birlisi artı beşin birlisi çarpı dördün ikilisi demek yeterli olacaktır. beşin ikilisi beş çarpı dört, iki çarpı bir çarpı dört. beşin birlisi beş, dördün beş, dördün ikilisi de dört, üç, iki, bir. Buradan kırk, buradan da ne geldi? otuz geldi. Doğru cevabımızın yetmiş yani Ceyhan seçeneği olduğunu söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Veya dokuzun üçlüsünden ikinci yol. üç berber üç bakkal seçimi çıkartabiliriz. dokuzun üçlüsünden beşin üçlüsü ve dördün üçlüsünü çıkarttığımızda, yani en az bir meslek olacak ki, yani biz aynısını seçemeyiz yani. dokuzun üçlüsü dokuz, sekiz, yedi, üç, iki, bir. beşin üçlüsü beş, dört, üç, üç, iki, bir. dördün üçlüsü dört, üç, iki, üç, iki, bir yaptığımızda şu üç, şu dört, seksen dört gelecek. Şu üç, şu on gelecek. Şu da dört gelecek. Yine yetmiş cevabını her türlü ne yaparsanız değerli arkadaşlar buradan ulaşabilirsiniz. on ikinci sorumuza devam edelim. Bir kasap reyonuna gelen müşteri yukarıdaki bölümleri gösterilen kuzunun dört farklı bölümünden sipariş etmiştir. Müşterinin sipariş kağıdının bir bölümü yanında gösterilmiştir. Buna göre müşteri siparişi kaç farklı şekilde yapmış olabilir demiş değerli arkadaşlar. Şimdi but, incik ve paça seçilmiş. But, incik ve paça seçilmiş. dört farklı bölüm dediğine göre bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada bir kere onun ikilisi ne yapmamız gerekiyor? Seçmemiz gerekiyor. Artık onun ikilisi yapacağız. Başka şeyimiz yok. on tane bölüm kalmış. iki tane daha yerimiz kaldığına göre e, burada e, sıralama önemli değildir demek. Küme şeklinde yazıyoruz anlamında. on çarpı dokuz, iki çarpı birden kırk beş farklı şekilde biz bu siparişi ne yapmış olabiliriz? Tamamlamış olabiliriz. on üçüncü sorumuzla kombinasyon bir testimize devam ediyoruz. Aşağıda bowling oyunda kullanılan on tane labut görseli verilmiştir. Bir oyuncu yaptığı bir atışta birinci ve ikinci sıradaki tüm labutları düşürmüştür. Oyuncunun üçüncü sırada en az bir labut düşürdüğü bilindiğine göre oyuncu toplamda altı labutu kaç farklı biçimde düşürülebilir demiş. Şimdi arkadaşlar altı labut düşüreceğiz. biri ve ikidekileri düşürmüşüz zaten. altı eksi üçten üç labut kaldı. üçüncü sıradan da en az bir labut düşüreceğiz. O zaman bir tane buradan düşürürsek üstten iki tane. iki tane buradan düşürürsek üstten bir tane. üç tane oradan düşürürsek üçten üstten sıfır tane. E, üstten hocam e, alamayız mıyız? Alamayız. Çünkü üçünü üstten alma şansımız yok. Bir tane buradan kesin düşmüş. O zaman üçün birisi üç, dördün ikilisi altı, üçün ikilisi üç, birlisi aynı çünkü dört, bir. O da cevabımızın otuz bir yani deniz seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak. F fizik, T Türkçe olmak üzere bir kursta altı tane fizik ve üç tane Türkçe öğretmeni bulunmaktadır demiş. S X eşittir X dersinde öğretmen sayısıdır. S fizik büyük eşit S T olacak şekilde dört kişilik kaç farklı kombinasyon kurulabilir demiş. altı fizik var, üç Türkçe var. Burada fizik öğretmenleri Türkçe öğretmenlerine eşit olacak. O zaman ikiye iki eşit veya büyük olacak. E, fizik Türkçe ikiye iki olabilir. Fizik Türkçeden büyük olacak. üçe bir olabilir veya dörde sıfır olabilir. altının ikilisi üçün ikilisi, altının üçlüsü üçün birlisi ve altının dörtlüsü üçün sıfırlısı olarak değerlendireceğiz. altı, beş, iki, bir, üçün ikilisi üç demiştik biraz önce. altı, beş, dört, üç, iki, bir, üç demiştik. üçün birlisi de yine altı, beş, dört, üç, dört, üç, iki, bir yaptığımızda buradan on beş, kırk beş, buradan altmış ve buradan da şu dört, üç, iki, dört, üç, bir de şu üçü götürsün on beş gelecek. O zaman cevabımız kırk beş, altmış daha yüz beş, on beş daha yüz yirmi, doğru cevabımızın D seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Evet, ben Matematik Feneri kanalından Mehmet Demir hocanızla kombinasyon bir testini burada ne yapmış olduk değerli arkadaşlar? Bitirmiş olduk. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hem Matematik Feneri hem de Acil Matematik kanalına abone olursanız da mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın.